Selamünaleyküm çocuklar. Din Kültürü ve Ahlak Bilgisi dersinde sekizinci sınıfların konusu olan zekat ve sadaka ünitesine başlıyoruz. Öncelikle zekat veya sadaka gibi ibadetlerin İslam'da çok fazla yerinin olduğunu görüyoruz. Çünkü e, İslam dini paylaşmaya ve insanlar arası yardımlaşmaya çok önem veren bir din olduğu için ibadetlerin temelinde insanın diğer insanlara olan faydası, paylaşımı, yardımseverliği söz konusu olmakta. Gelin şimdi bakalım zekat ve sadakanın topluma ve bireye faydaları nelermiş? Bunları inceledikten sonra da kelime anlamlarına bakacağız. Öncelikle paylaşmanın toplumsal ve bireysel faydalarından başlayalım. Zengin ile yoksul arasında güçlü bir sevgi bağı kurulur. Gerçekten de öyle değil mi? Ve zenginle fakir arasında e, paylaşma olduğu zaman aradaki denge e, bulunur diye düşünüyorum. Toplumda güven ortamı kurulur. Evet, kişi kendini güvende hisseder. Neden? Çünkü çok darda kaldığı zaman, sıkıntıda kaldığı zaman bilir ki bir eli ona uzanır ve yardım eder. Kendini yalnız hissetmez ve güvende olur. Maddi manevi ihtiyaçlar giderilir. İnsanların yardımlaşma ve dayanışma içerisinde kardeş yaşa- yaşamasını sağlar bu durum diyoruz. Çünkü e, insan zorda kaldığında yardım e, beklediği gibi kendisini güçlü hissettiği zaman da e, zorda kalanlara yardım etme e, davranışı gerçekleşecektir bu durumda diyoruz. Peki. Zekatın öncelikle kelime anlamlarına bakalım. Sınavlarda sık sık sorulur bunlar. E, o yüzden e, ibadetin kelime anlamlarına dikkat ediyoruz. Zekat artma, çoğalma, arınma ve bereket gibi manalara gelirken dini bir terim olarak ise kişinin, Müslüman bir kişinin yıl içerisinde malının kırkta birini zengine, fakire, yoksula vermesine e, biz zekat diyoruz. Zekat arkadaşlar mal ile yapılan farz bir ibadettir. İslam'ın da beş şartlarından beş şartından biridir. E, hatırladığınız üzere İslam'ın beş şartı, yani İslam dininin ilk giriş şartıydı. Bunun e, temelindeydi. Tabii ki bunu yapmak için bir ölçü var. E, zenginlik ölçüsü ve e, gereken şartlar var. Birazdan konuşacağız. Bunlar sağlandığı takdirde her Müslümanın yapması zorunlu olan bir ibadettir diyoruz. Ve hicretten iki yıl sonra Medine'de farz kılınmıştır.
Peki bakın şu sorular da yine sınavlarda çok fazla karşınıza çıkacaktır. Bu soruları lütfen birbirinden birbirine karıştırmayın. Öncelikle zekat e, kimler verir? Yani kimlere farzdır sorusu da gelebilir. Ergenlik, e, pardon, akıllı ergenlik çağına girmiş, özgür, zengin Müslümanlar zekat verebilir. Mesela soruda çıkıyor. İşte aşağıdakilerden hangisi e, zekat vermekle yükümlü olan kişilerin özelliklerindendir deniliyor. E, size burada işte akıllı ergen çağına girmiş, özgür, zengin e, ve e, sağlıklı diyor. Sağlık zekat ibadetinde gerekli olan bir şart değildir. Bakın biz ibadetleri e, anlatırken en başta ibadetlerin yapılış şekline göre üçe ayırmıştık. Mal ile yapılan ibadetler, beden ile yapılan ibadetler ve hem mal hem beden ile yapılan ibadetler demiştik. O yüzden zekat beden ile yapılan bir ibadet olmadığı için sağlık şıkkını direkt eliyorsunuz. Oralardan yürüyebilir e, sorudaki e, şıklar. E, sağlık e, gibi şıklar genellikle bize beden ile yapılan ibadetlerde lazım olur. Mesela namaz gibi, mesela oruç gibi. Tamam. Evet, şimdi diğer bir soru ise kimlere zekat verilir? Fakirlere, düşkünlere, borçlulara, yolda kalmışlara, Allah yolunda çalışanlara, kalbi İslam'a ısındırılmak istenenlere ve zekat memurlarında. Burada da dikkat edeceğimiz şu çocuklar. Herkes, her Müslüman, zekat verecek her Müslüman öncelikle yakın çevresinden başlarsa zaten pek fakir kalmaz. Herkes kendi çevresinden kuşatmaya başlarsa, bu yokluğu gidermeye başlarsa zaten ortada fakir kalmaz. kalmaz. Hem ben uzaktakilerden emin olamazsam yardım edemem. En iyi, en iyi şey öncelikle akrabamdan ve yakın komşumdan yardım etmeye başlamamdır. Ve son soru ise kimlere zekat verilmez veya kimlere zekat düşmez sorusudur. Bu da yine sıkça sorularda karşınıza gelecek türden. Anne baba, dede nine, çocuklar, torunlar ve eş. Çocuklar şimdi burada bu gibi sorularda da şuna dikkat edeceksiniz veya kimlere zekat verilmez mantıken düşündüğünüz zaman. Sizin zaten bakmakla yükümlü olduğunuz kişilere zekat düşmez. Zekat bir yardımdır. Eşe yardım yapabilir misiniz? Torunlarınıza. O torununuz veya çocuklarınız, çocuklarınız açken siz tok yatabilir misiniz? Hayır. Zaten göreviniz sizin sorumluluklarınızın arasında bu kişilere yardımcı olmak. Buna yardım diyemeyiz. Buna zekat, buna sadaka diyemeyiz. Buna sadece sorumluluk diyebiliriz. O yüzden bunlara zekat düşmez. Bunlara zaten yapacaksın elinden gelene. Bunların dışında kalan diğer insanlara yardımın dokunmalı. İşte zekatı verirken bunlara dikkat ediyoruz.
Peki bir kişinin dinen zengin sayılabilmesi için nisap miktarı malı sahip olması gerekir. Bu da bakın zekat verme ölçütünden biridir. Yine çok sıkça karşınıza gele-, e, gelecek bir terim nisap miktarı mal. Ne demek nisap miktarı mal? Yeme, içme, barınma, eğitim ve sağlık gibi temel ihtiyaçların dışında en az seksen bir gram altın veya ona eşdeğer mal ya da paraya sahip olmaktır. Şimdi benim oturduğum eve zekat düşer mi? Benim kullandığım arabaya veya işte beni geçindirecek şekilde olan maaşıma zekat düşer mi? Hayır. Bunların dışında, temel ihtiyaçlarımın dışında benim eğer seksen bir gram altın veya ona eşdeğer malım varsa işte o zaman zekat düşüyor. Peki ben bu zekatı e, ne zaman vermeliyim? Hemen seksen bir gram altınım oldu. Hemen o yıl, o yıl içerisinde veya o süreç içerisinde hemen çıkarıp malımın kırkta birini verme, vermem mi lazım? Hayır. İslam buna da bir ölçüt koyuyor. Diyor ki kulum sen e, bu malını yeni edindin. Bir sene bir dinlen, bir sene bir o malın bir kalsın, sağlamlaşsın yeri, sonra ona zekat düşüyor diyor. Aldınız bu sene, üzerinden tam bir sene geçti, artık bu malınızın üzerine zekat düşmeye başlar, o zaman vermeniz gerekir. Peki, ee, malın da gelir getiren cinsten olmasına dikkat edeceğiz. Mesela kiradan veya işte arsayı kiraya verdiniz, işte ne bileyim size gelir getirecek bir mal olması gerekiyor diyoruz. Bir de zekat ölçülerine bakalım. Hangi mallara ne kadar zekat ölçüsü düşüyor? Ticaret mallarından, altın, gümüş, nakit para ve menkul değerlerden ve koyun ve keçiden düşen zekat miktarı kırkta bir oranındadır. Sorularda yine bu ölçüler karşınıza çıkar. Böyle bu şekilde dörde ayırırsanız çok çok kolay bir şekilde çözersiniz. Sığır ve mandadan otuzda bir oranında, deveden her deve başına bir koyun veya keçi. Şimdi toprak ürünleri ise kendi aralarında ikiye ayırıyor. Nasıl? Sulanan toprak ürünlerine yirmide bir, sulanmayan toprak ürünlerinden ise onda bir şeklinde zekat veriliyor. Neden? Şimdi sulanan toprak demek e, o toprağın e, ilgiye ihtiyacı var. Daha fazla emeğe ihtiyacı var. Kendi başına sulanmıyor, kendi başına e, büyümüyor mahsul demek bu. Demek ki insan gücü, emeği daha fazla geçtiği için yirmide bir. Ama sulanmıyorsa, kendiliğinden çıkıyorsa o, o ürün, işte ne bileyim herhangi bir gübrelemeye e, veya ilgiye gerek kalmadan kendiliğinden yetişiyorsa bunda da e, verilecek zekat miktarı onda bir şeklindedir diyoruz. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim çocuklar. Bugünlük konumuz bu kadar.